Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel yıllara dayanan hukukunun olduğu bu kıymetli isim için Atatürk Kültür Merkezi'ndeki anma törenine katılarak son görevini yerine getirmiş bu büyük acıya sahiplenmiştir. Ancak acının paylaşılması gereken bir günde bu ülkenin en kadim geleneği olan cenaze dayanışması kirletilmiştir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel karanlık bir zihniyetin taşıyıcısı olan bir suç makinesi tarafından alçakça saldırıya uğramıştır. Bu saldırı şahsi bir saldırı değil, siyasi bir amaca hizmet etmektedir. Bu saldırı milletin iradesine, halkın umuduna, Türkiye'nin geleceğine yapılmıştır. Bu saldırının hedefi kendisinden olmayan herkese duyulan tahammülsüzlüğün sonucudur. Ama aynı zamanda bu saldırı ülkeyi yıllardır öfkeyle yönetenlerin insanları kutuplaştıran, karşı karşıya getiren ve her eleştireni düşmanlaştıran bir anlayışın ürünüdür. Bugün yaşananlar bir tesadüf değil, uzun süredir işlenen bir siyasetin sonucudur. Her fırsatta ya bendensin ya düşmansın diyen bir dilin toplumun ortak hafızasını tahrip eden, muhalefeti düşmanlaştıran, ötekini suçlu gösteren bir anlayışın sonucudur. Bu anlayışı temsil eden tek adam rejiminin başındaki kişi yıllardır toplumsal fay hatlarını kaşıyarak siyaset yapıyor. Kimi zaman etkin kimlikli, etnik kimlikleri, kimi zaman mezhepleri, kimi zaman yaşam tarzı tarzlarını birbirine kırdırarak bu ülkenin evlatlarını karşı karşıya getirerek var olmaya çalışıyor. Ama bilinsin ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Biz bu toprakların en güçlü harcını yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine ültüsüyle yoğurmuş bir geleneğin taşıyıcısıyız. Saygı değer yurttaşlarımız, biz kardeşlik kazanacak dedikçe onlar saldırttılar. Biz demokrasi kazanacak dedikçe onlar karanlığı örgütlediler. Ama unutmasınlar. Korkuyu yenecek olan Nefreti yenecek olan sevgidir ve baskıyı yenecek olan örgütlü halk gücüdür. 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'na yönelik siyasi darbe girişimiyle başlayan sürecin bugünkü cenaze töreninde ulaştığı nokta iktidarın kin ve korku siyasetini hangi noktaya taşıdığını göstermektedir. Türkiye'yi bu karanlığa mahkum etmeye çalışanlara sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi korkmaz, silmez, geri çekilmez. Bu parti Gazi Mustafa Kemal önderliğinde Kuvayi Milliye ruhuyla kurulmuştur. Bizler halkın alın terinden, vicdan Biz buradayız. Türkiye'nin her yerinden tek bir sesle haykırıyoruz. Ülkemizin AKP iktidarıyla kaybedecek bir tek günü dahi yoktur. Genel başkanımız Özgür Özel'in ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun arkasında dimdik duruyoruz. Bu ülkeye yeniden umudu getirecek olan bizleriz. Çünkü biz bu ülkenin geleceğiyiz. Çünkü biz umudu büyütmeye, memleketi bu zorbalıktan kurtarmaya yeminliyiz. Bu yüzden diyoruz ki, kurtuluş irademizde, iktidar milletimizdedir. Yaşasın milletin iradesi. Yaşasın demokrasi mücadelemiz. Yaşasın Cumhuriyet. Ha